Bu güzel bitti. Robert Bob adındaki bir psikotik oyunu oynayacağız arkadaşlar. Roblox diye bir oyun var. İsmi Roblox. Bu ne lan? Bizim asıl oynayacağımız şey ne biliyor musunuz? Anne. Şunu alacaksın. Böyle de oynayacağız. Bu kostüm tam tamına hiç sesinizi duyurmuyor. Bakın kosuyorum, hiç sesini de duymuyor. Neden? Çünkü o bir eş. Evet gel. Kolaydı meta. Dostum bu büyük anne tam bir freak. Oğlum kamera nerede? Bir dakika insanca. Hadi be karı. Hadi be karı. Evet. SY karıyı atlattık. Hayırdır? Ekmek var, poğaça var. Ne bak. Evet, kapatalım. Bu kadın çok hayvan sever ama ben bunun hayvanlarını sevmiyorum. Çünkü kendisi zaten bir hayvan. Sonra her yere köpek koymuş. Her yere. O köpeklere sakın dokunmayın. Dokunursanız sizi seviyorlar. Ha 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 diye havlıyorlar. Çünkü bunlar iş. Kolaydı beta. Hello my knee. Aha. Adam burada. Ben orada yokum. Ben burada yokum ya. Öyle bir şey yok. Sen yanlış gördün be abi. Biz orada yokuz oğlum. Ah, ah, ah. Geliyor. Eşek derlerse tabii. Sen hiç kostun mu lan? Eş. Bugün kapalıyız. Gerizekalı aptal. Niye geldin oraya?
Hop pandik. Aa, geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Ben burada yokum ya. Ben tuvalete sakladım. Burası gibi dom dom dom. Tamam iktiri git. Kardeşim gitsene. Ne bak. Heh. Lan niye bakıyorsun oğlum? Gitsene. Heh. Tam bir eşek IQ. Allah Allah ya, kapı niye açık ya? Gerizekalı aptal. Ananı. Kapı. Anahtar yok. Selam. Ah, ah. Adamın yerinde anahtar yok. Tekrardan. Her yeri çal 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 çal. Vallahi ballık ya da ya. Bu nasıl bir manzara oğlum? Gelsin bu eşek. Niye bakıyorsun oğlum? Ben burada yoktum ya. Orada yoktum ben. Siz sahte gördünüz. Beklendin adı. Hadi oğlum gelsene. Çok da onundaydın sanki eşek. Burada yavaş yavaş gitmeniz gerekiyor yani. Tatlı köyü boylarsınız yani. Benden söylemesi. Salak. Hadi hadi hadi. Ya abi ne yapıyorsun orada 30... Valla PC manzarası çok güzel biz. Evet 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 ya. Evet ya çok güzel o manzara. Ya harbiden mükemmel. Harbiden de mükemmel. My. Hadi oğlum git. Yuh. Lan oğlum git. What the hell are you talking about, my? Hadi oğlum. Abi ben anlamadım.
Lütfen gitme. Aksar her şey mükemmel görünüyor. Fantastik. Kolaydı beta. Çık. Ya bu kadar kolay. Saka mı? Challenge 1. 1, 2. Aç kapıyı, gardiyan geldi. Evet, her şeyi aldık. Bu ne oğlum, kamera beni izliyor. Sapık mısın lan sen? Ne mavi bir şey kalman gerekiyor. Ne bakıyorsun ya? Merhaba eş. Abi, abi, abi. Ya elektrikleniyorum. Adam beni kırbaçlıyor. Ben burada yokum. Sahtedir ya o haberler. No. Aa. Hop. Yes sir. My. Oh. Abi gitsenize. Ne bakıyorsunuz hiç sen? Ha ha ha. Bro, this is very easy. My. Hadi oğlum açılsana. Ben bunu bitirdim, ben kaçıyorum. Lan eşek. Çabuk kaç. Ah, ne kadar güzel bir gün. Oğlum bu ne zaman geliyor ya? 30 yıl oldu. Abi gideceksen gel, gelmeyeceksen gelme. Ha, ağlayacaksanız oynamayalım o zaman. Oğlum aynı yere tekrar geldim. Ah, oh no. What the hell? Ha ha ha. Gerizekalı aptallar. Tam bir salak. Kolaydı. Bir tane daha anahtar var. Onu ne için kullanacağım? Ananı şeyinle.
Tam bir iş. Gerçekten tek dikkatini çeken o kapı mıydı? Sanırım burayı açacağız. Ben öyle gördüm. Uh oh, oh crap. Holy fuck. <coughs> Umarım buraya birileri gelmez. Abi polisler ne zaman çalış? Oğlum az önce bir kamera göründü ve hiçbirinizin umurumda bile değil. Siz nasıl bir iş? Arkadaşlar çok korkunç. Ben buradan kaçıyorum. Az kalsın profesör benim belamı.